Fransız Devrimi bir halkın, topluluğun siyasi dönüşümü olarak okunabilir. Bu doğru bir okumadır elbette ama eksiktir. Fransız Devrimi aynı zamanda felsefi bir zemine de dayanmaktadır. Bu zemin 18. yüzyıl aydınlanma düşünürlerinin yüzyıllar boyunca inşa ettiği düşünce dünyasına dayanmaktadır. Buna bağlı olarak eski rejimin mutlakiyetçi yönetim anlayışı ve ilahi hakka dayalı iktidar meşruiyeti bu yeni düşünce akımlarının yükselişiyle sarsılmıştır. Aydınlanma, aklın rehberliğinde toplumsal ve siyasal yaşamın yeniden düzenlenmesi fikrini merkeze almıştır. Bu entelektüel iklim, geleneksel otorite biçimlerine karşı eleştirel bir bakış açısı geliştirilmesine olanak tanımıştır. Bu entelektüel iklimde Jean-Jacques Rousseau'nun düşünceleri, özellikle halk egemenliği kavramı devrimin temel taşlarından biri olarak öne çıkmıştır. Onun eserleri siyasal meşruiyetin kaynağını hükümdarlardan veya ilahi iradeden alarak daha önce görülmemiş bir güçle halka taşıma fikrini ortaya koymuştur. Buradaki felsefi kayma, siyasal iktidarın doğasına ilişkin köklü bir yeniden değerlendirmeyi beraberinde getirmiş, eski düzenin yıkılışını ve yeni bir siyasal yapılanmanın doğuşunu mümkün kılan entelektüel bir hazırlık sağlamıştır. Halkın kendi kaderini tayin etme yetisine olan inanç, monarşiye karşı yükselen seslerin ve devrimci sürecin en güçlü itici gücü haline gelmiştir. Bu dönüşüm Fransa ile birlikte tüm Avrupa'nın siyasi haritasını yeniden çizmiş, modern ulus devletlerin ve demokratik ideallerin gelişimine yön vermiştir. Rousseau'nun düşünceleri siyasal düşünce tarihinde bir dönüm noktası oluşturarak kişinin ve toplumun özgürleşme arayışına adeta yeni bir boyut kazandırmıştır. Jean-Jacques Rousseau, 18. yüzyıl aydınlanma hareketinin önde gelen figürlerinden biri olarak kabul edilmekle birlikte, bu akımın bazı temel kabullerine karşı eleştirel bir duruş sergilemiştir. Dönemin genel iyimser ilerlemecilik anlayışının aksine, o, bilimin ve sanatın ilerlemesinin insan ahlakını bozduğunu, toplumsal eşitsizlikleri derinleştirdiğini savunmuştur. Bu görüşüyle Voltaire ve Diderot gibi diğer aydınlanmacıların uygarlığın ilerlemesini yücelten yaklaşımlarından keskin bir biçimde ayrılmıştır. Rousseau, insanın doğal durumda iyi olduğunu, asil vahşi olarak adlandırdığı bu durumda insanın kendine yeterli ve başkalarına bağımlı olmadan yaşadığını belirtmiştir. Örneğin, İnsanlar Arasındaki Eşitsizliğin Kaynağı ve Temelleri Üzerine Söylev adlı eserinde özel mülkiyetin ortaya çıkışıyla birlikte insanların doğal saflıklarını yitirdiğini ve rekabetçi, bencil varlıklara dönüştüğünü ileri sürmüştür. Toplumun, özellikle de mülkiyetin ve yasaların ortaya çıkışının insanı yozlaştırdığını ve onu zincirlere vurduğunu ifade etmiştir.
Bu paradoksal konumu onu hem aydınlanmanın bir parçası hem de onun içinden yükselen güçlü bir eleştirel ses yapmıştır. Rousseau'nun felsefesi, kişinin özgürlüğünü ve doğal saflığını koruma arayışı üzerine kuruludur. Bu arayış, siyasal düşüncelerinin de temelini oluşturmuş, toplumsal yaşamın kişiyi nasıl özgürleştirebileceği sorusuna eserlerinde yanıt aramıştır. Rousseau, uygarlığın getirdiği sorunlara rağmen toplumsal yaşamın bireyin gerçek özgürlüğünü gerçekleştirmesi için bir araç olabileceği fikrini geliştirmiştir. Rousseau, en önemli siyaset felsefesi görüşlerini Toplum Sözleşmesi adlı eserinde toplamıştır. Bu eserinde meşru bir siyasal düzenin nasıl kurulabileceği sorusuna yanıt aramış, iktidarın meşruiyetinin kaynağını radikal bir biçimde yeniden tanımlamıştır. Ona göre her birey doğal özgürlüğünden vazgeçerek kendini ve tüm haklarını bir topluluğa devretmektedir. Bu devir bir efendiye boyun eğme anlamı taşımamaktadır. Aksine her bireyin eşit koşullarda ve karşılıklı olarak kendini adadığı bir anlaşmayı ifade etmektedir. Bu tamamen devir sayesinde hiç kimse başkası üzerinde bir üstünlük iddia edemez çünkü herkes aynı koşullara tabidir. Anlaşma sonucunda oluşan siyasal bütün genel irade tarafından yönetilmektedir. Genel irade, bireysel çıkarların basit bir toplamı veya despotizme dönüşmüş çoğunluğun ötesinde, ortak iyiliği hedefleyen ve yanılmaz bir nitelik taşıyan kolektif bir iradedir. Genel irade her zaman kamu yararına yönelir ve kişilerin gerçek çıkarlarını temsil eder. İrade, bir toplumun ortak ahlaki ve siyasi bilincini yansıtmalıdır. Egemenlik, bu genel iradenin ifadesi olarak halka ait olmakta, devredilemez ve bölünemez bir nitelik sergilemektedir. Halk egemenliğini bir temsilciye devretmez, yasaları doğrudan kendisi yapar. Temsilciler yalnızca halkın iradesini açıklayan memurlardır. Bu iradeyi yaratanlar değildir. Bu durum, Rousseau'nun doğrudan demokrasiye olan eğilimini yansıtır ve egemenliğin yalnızca halkın kendisinde kalabileceği düşüncesini vurgular. Egemenliğin devredilemezliği, halkın kendi kendini yönetme hakkının mutlakiyetçi bir ifadesidir. Rousseau'nun düşüncesinde kişilerle ve toplum arasındaki ilişki karmaşık bir özgürlük anlayışına dayanmaktadır. Toplum sözleşmesi ile birey, doğal özgürlüğünü kaybederek sivil özgürlüğe kavuşur. Doğal özgürlük, kişinin yalnızca kendi isteklerine göre sınırsız bir biçimde hareket etmesidir. Bu güçlünün haklı olduğu bir kaos ortamına yol açabilir. Sivil özgürlük ise genel iradeye uygun hareket etmeyi gerektirir. Bu yasalara ve toplumsal kurallara uygun davranma özgürlüğüdür. Rousseau ayrıca ahlaki özgürlük kavramını da tanıtır. Bu kişinin kendi kendine koyduğu yasalara uyarak gerçek anlamda özgürleşmesidir.
Durum ilk bakışta bir çelişki barındırıyor gibi görünmektedir. Kişi genel iradeye uyarak nasıl özgür kalabilir? Rousseau, genel iradeye uymanın aslında kişinin kendi özgürlüğünü gerçekleştirmesi anlamına geldiğini savunmuştur. Zira genel irade herkesin ortak iyiliğini hedeflemekte, dolayısıyla kişinin gerçek çıkarına hizmet etmektedir. Genel iradeye uymayan bir kişi aslında kendi özgürlüğünü tam olarak kavrayamamış, doğal eğilimlerinin ve bencil arzularının esiri kalmış demektir. Bu durumda topluluğun onu genel iradeye uymaya zorlaması aslında onu özgürleştirmektir. Yani onu kendi gerçek çıkarına ve ahlaki özgürlüğüne yönlendirmektir. Bu paradoksal ifade Rousseau'nun özgürlük anlayışının derinliğini yansıtmaktadır ve bireysel haklar ile kolektif iyilik arasındaki gerilimi ortaya koymaktadır. Rousseau, bireysel özgürlüğün ancak toplumsal düzen içinde ve genel iradenin rehberliğinde tam anlamıyla gerçekleşebileceğine inanmıştır. Fransız devriminin ideologları ve liderleri Rousseau'nun düşüncelerinden oldukça etkilenmiştir. Toplum Sözleşmesi eseri, devrimci metinlerin ve söylemlerin temel referans noktalarından biri haline gelmiştir. Devrim öncesinde Rousseau'nun eserleri salonlarda ve kulüplerde geniş kitlelerce okunmuş, onun fikirleri yeni bir toplumsal düzene duyulan özlemi beslemiştir. Halkın egemenliği, genel irade ve kişiler arası eşitlik gibi kavramlar devrimin ana sloganları arasında yer almıştır. Örneğin 1789 tarihli İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirisi'nin 3. maddesi tüm egemenliğin kaynağı esas olarak ulustadır. Hiçbir kuruluş, hiçbir birey açıkça ulustan kaynaklanmayan bir yetki kullanamaz ifadesiyle Rousseau'nun egemenliğin devredilemezliği ilkesini doğrudan yansıtmıştır. Devrimciler monarşinin ve aristokrasinin meşruiyetini reddederken siyasal iktidarın tek gerçek kaynağının halk olduğunu Rousseau'cu bir dille ifade etmişlerdir. Ulusal egemenlik ilkesi, Rousseau'nun genel irade kavramının doğrudan bir yansıması olarak Fransız anayasalarına girmiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu da benzer bir felsefi temele dayanmaktadır. Milli mücadelenin temelini oluşturan egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesi, Rousseau'nun halk egemenliği anlayışıyla güçlü bir paralellik sergiler. Bu ilke Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemindeki mutlakiyetçi yönetim anlayışına karşı siyasi iktidarın tek meşru kaynağının millet olduğu fikrini vurgulamıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı ve Cumhuriyet'in ilanı bu egemenlik anlayışının somutlaşmış hali sayılabilir.
Fransız Devrimi'nin radikal döneminde özellikle Maximilien Robespierre ve Jakobenler, Rousseau'nun genel irade kavramını kendi siyasi hedefleri doğrultusunda yorumlamışlardır. Robespierre, erdem ve terör üzerine yaptığı konuşmalarda devrimi korumanın ve genel iradeyi gerçekleştirmenin tek yolunun bu olduğunu savunmuştur. O genel iradenin mutlak ve yanılmaz bir nitelik taşıdığına inanmış. Bu iradenin temsilcisi olarak Jakobenlerin kendilerini görmüştür. Robespierre, devrimin düşmanlarını belirleme ve ortadan kaldırma yetkisini genel iradeden aldığına inanmıştır. Bu yorum, terör döneminin felsefi gerekçelerinden biri haline gelmiştir. Kamu Güvenliği Komitesi gibi kurumlar aracılığıyla genel irade adına yapılan şiddet eylemleri, Rousseau'nun özgürlüğü zorlama fikrinin aşırı bir uygulaması olarak ortaya çıkmıştır. Robespierre, halkın düşmanlarına karşı terör, erdemin hızlı, katı ve esnek olmayan adaletidir diyerek erdem ve terörü birleştirmiştir. Bu durum, felsefi bir düşüncenin siyasi bağlamda nasıl farklı ve bazen de yıkıcı biçimlerde yorumlanabileceğini gözler önüne sermektedir. Rousseau'nun soyut ve idealist genel irade kavramı, Robespierre'in elinde somut bir siyasi araca dönüşmüş, devrimin saflığını koruma adına bireysel hakların çiğnenmesine yol açmıştır. Bu felsefi ilkelerin pratik siyasette nasıl çarpıtılabileceğinin önemli bir örneğidir. Rousseau'nun halk egemenliği anlayışı, Fransız devriminin felsefi temelini oluşturarak modern siyasi düşünceye önemli katkılar sağlamıştır. Egemenliğin halka ait olduğu, devredilemez ve bölünemez olduğu fikri demokratik yönetimlerin vazgeçilmez bir ilkesi haline gelmiştir. Genel irade kavramı, ortak iyilik arayışını ve toplumsal birliği vurgulayarak siyasal meşruiyetin yeni bir boyutunu kavratmıştır. Bu kavram, siyasi iktidarın meşruiyetini ilahi veya kalıtsal haklardan ayırarak halkın rızasına dayalı bir yönetim anlayışının kapılarını aralamıştır. Ancak bu düşüncenin Robespierre döneminde yaşanan aşırı yorumları, genel iradenin mutlaklaştırılmasının ve bireysel özgürlükler üzerindeki potansiyel tehlikelerinin de bir göstergesi olduğunu inkar etmemek gerekir. Halkın egemenliği fikri devrimci süreçlerde güçlü bir ilham kaynağı olmuş. Ancak tartışmalı uygulamalara da zemin hazırlamıştır. Bu serüven, soyut felsefi ilkelerin somut siyasi pratiklere dönüştürülmesinin karmaşıklığını ve içerdiği riskleri gözler önüne sermektedir. Rousseau'nun düşünceleri hem özgürleştirici hem de potansiyel olarak tehlikeli yönleriyle siyaset felsefesinin sürekli tartışılan konularından biri olmaya devam etmektedir.
Günümüzdeki halk egemenliği tartışmaları Rousseau'nun düşüncelerinin yankılarını taşımaktadır. Temsili demokrasilerde halkın iradesinin ne ölçüde yönetime yansıdığı, doğrudan demokrasi mekanizmalarının gerekliliği, azınlık haklarının genel irade karşısındaki konumu gibi konular Rousseau'nun ortaya attığı soruların modern versiyonlarıdır. Örneğin Brexit referandumu gibi olaylar halkın doğrudan iradesinin siyasi sonuçları ve bu iradenin azınlık hakları üzerindeki potansiyel etkileri hakkında yeni tartışmalar başlatmıştır. Rousseau'nun genel iradeye atfettiği mutlakiyetçi eğilimler günümüzde popülist hareketlerin yükselişiyle yeniden gündeme gelmektedir. Popülist liderler kendilerini halkın gerçek iradesinin temsilcisi olarak konumlandırarak demokratik kurumları ve muhalefeti zayıflatma eğilimi gösterebilmektedir. Bu eğilim, onun felsefesinin zaman aşımına uğramadığını, aksine güncel siyasi tartışmalar için hala önemli bir referans noktası sunduğunu göstermektedir. Halkın kendi kendini yönetme ideali, farklı biçimlerde de olsa siyasal yaşamın merkezinde yer almaya devam etmektedir ve Rousseau'nun bu ideale dair ortaya koyduğu sorular, modern demokrasilerin karşılaştığı temel sorunları aydınlatmaya devam etmektedir.